Space Kittens Invasion.
Zombi saldırısı var.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Serhat bana hesabını verdi. Geçen videoyu çok beğendiniz. Bu yüzden ikinci videoyu çekiyorum arkadaşlar. Yanımda yine Müslüm ve Serhat var. Ne tesadüf ki. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
<laughs>
Hoş bulduk.
Siz istediniz biz yaptık dedik ve Serhat kasalarını harcamadı ve bizim için bekletti ve şimdi o kasaları açacağız. Serhat bir suyunu söyle.
14.
<laughs> Bu video için çok bekledik arkadaşlar bu arada.
Sadece 2 dakika geçti aradan.
<laughs> Dur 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 karıştırma. Şimdi ne açalım ilk? Efsane bir Kasım kasası ne veriyor? Sende oğlum hangi silahlar var ya? Sınırsız. Oğlum hepsi mi sınırsız?
Bak. Bak.
Sevinemeyiz ki hepsi sınırsız bunların. MPT değil herhalde.
Biz seviniriz böyle.
MPT sınırsız değil değil mi? Ana bak, dur bakayım MPT.
Bilmiyorum ki, vallahi bilmiyorum. Değil galiba da nereden çıkıyor ki?
Değil değil o tamam, amacımız MPT sınırsız. Tamam. Tamam. Şimdi tamam, bilmiyorum ki ya.
Hangi kasadan?
Dur bakayım.
Şimdi <laughs> hesaptan haberi yok.
<laughs> Nisan kasasını açtım tamam mı? Zehir garanti. Herkes 10 tane açıyorum tamam mı? Risk budur.
Tamam.
Hadi bakalım. Bir adet Osmanlı garantili. Bir günlük M4 süper çok iyi. Bir adet süper Vendetta susturucu. Osmanlı garantili. Bir günlük AK. Bu videoda arkadaşlar kesinlikle sınırsız gelecek. Bunu temin ediyorum size. Geçen videoda sınırsızları nasıl dizdik? Bu sefer yine çıkaracağız arkadaşlar. Rahat olun. Arkanıza yaslanın.
Evet.
Çayınızı kahvenizi yenileyin. Bu videoda bol bol sınırsız çıkaracağız arkadaşlar. Ya bu kadar yoğun hissetmemiştim.
Tamam.
Bak bir günlük AP gel. Çok iyi. Tamam. Müslüm sunucu söyle. Söyle. Enerjimiz yerine.
30 30.
Sunucu 30 dedi. Yani cenabetliği kırdık arkadaşlar. Sunucu 30'da geliyor. İlk defa 31 demedi. Bir günlük AP. 7 günlük FNFL Pro geldi arkadaşlar. Bu arada ilginç bir detay vereceğim. Bu 11 ay deseni var ya. Ona güncelleme gelmiş.
Ha, ne konuda? İçeri mi değişmiş?
Değiştirmişler.
He.
Yani desenin şekli değişmiş.
11 ay bitiyor ya ondan.
Ama daha güzel olmuş yani.
Desenin şekli mi değişmiş?
Ya şöyle önüne bir eklenti gibi ya daha bir yumuşak etmişler önünü. Deseni daha parlak yapmışlar.
He. Hmm.
Ejder garantili deste geldi. Yıldırım garantili. Kaç tane açıyorum hiç bakmadım, açtım hızlı. Vendetta altın. Sultan garantili ve bir günlük JTAG. Tamam. Şimdi ben söyleyeyim galiba. Sunucu 7 niye? Çünkü Antalya evet. Bu kadar net. Nisan kasasına ara veriyoruz biraz.
Yok.
Şimdi daha büyük, daha taşaklı bir kasa olan Süper Nisan kasasını açıyoruz.
Neden? Antalya'da neden onu açıyor?
Çünkü Antalyalıyım. Evet. Bir adet asil kuantum garantili deste.
Yok.
Çok iyi.
Onur şey gibisin ha şu an. Düğünlerde hani eline mikrofon alıp gelinin.
Hadi bir günlük çelik yelek. Bir tane transform çıkar. Bir adet asil kuantum garantili deste. Sende fazla yoktu. Bunu açtığını zannetmiyorum.
Tüh.
Fazla değil mi?
Mesela ne geliyor bundan ki?
Bilmiyorum ki.
Renkli kuantum geliyor. Terminator desen garantili. Terminator ve ya şöyle yapayım bir kere çıksın ya.
He.
Terminator 100 eklenti. Bir günlük M90 çar. Transform çıkartma ve Terminator, tamam, buna da durduk. Tamam Serhat sonucu söyle.
31.
31 dedi. İçtenlikle dolu dolu böyle.
Gülmezse falan.
Bunda destansı Kasım kasası açıyorum. Bir günlük AUK. Bir adet galaktik alt eklenti. Bir günlük karambit. Bir günlük kar ve Deste geldi. Geç. Galaktik desen garantili. Deste sende boldur ama açmamışsındır. Ben açmıyordum çünkü. Terminator anahtarlık. Deste zevk verme. Eskiden zevkle açardık böyle videolarını çekerdik ama.
Hmm.
Full deste geliyor bu arada. Uzun diye söylemiyorum bazısını. Galaktik garantili geldi. Kuantum garantili deste geldi. Oğlum bu çıkınca deliriyordum ben zamanında ya. Sevinemiyorum ya.
Ondan çıkarmıyorduk. Platinden çıkartıyorduk.
He.
Kuantumu.
Çelik renk cüzdan. Tamam. Kim söylemişti? Serhat söylemişti. 31'i dolu dolu. Şimdi ben yok. Müslüm sen söylüyorsun.
Baklava yiyorum bir dakika.
Baklava dedi 27'de açalım Antep. Hemen açıyoruz arkadaşlar. <laughs> Ne diyor babana diye. <laughs>
Ya ceviz kabuğu girdi ağzıma.
Kasıp kası açtım. Boktan bir kasa ama belki böyle dedim de iyi bir şey çıkar.
Hey.
Ha, mekatronik garantili. Niye dedi ne lan? Boktan ban mı yiyeceğiz ama? <laughs> Cehennem garantili. Kabus garantili.
Cehennem mi?
30 günlük Tommy Gun geldi. Çok iyi ya.
Yuh.
30 gün dolu dolu.
TRT ilk. Yuh.
Sınırsız çıksa sevinmem bu kadar. 30 gün çıktı ama. 7 günlük.
Tam bir ay.
Hop ona bir ekle. <laughs> Bir adet zehir.
Aa. Ama bir ay olmuyor.
Bir adet zehir garanti. Bir günlük FNF al.
Yuh.
Bir gün. Arkadaşlar bir dakika anneme sonucu soracağım. Anne. Anne. Birden 100'e kadar sayı söyle.
<laughs>
70.
Birden kaça?
Tamam.
100.
100 oldu mu la?
Evet arkadaşlar annem 70 dedi.
30 mu?
Anneme özel bir tane general kası açtım. Bir adet 10 yıldız geldi. Bir tane daha açtım.
A-
Bir adet 15 yıldız. Tamam. Ne açalım? Efsane bir kasım kasası açtım. Bir günlük ustura. Annemin şansına güveniyorum arkadaşlar. Sonucu 70 dedi büyük bir şeyle. 30 günlük hızlı çıkartma %20 geldi arkadaşlar.
Yuh. 120 mi?
%20 he. Ejder desin. Tamam. Serhat sonucu söyle.
Kankam 34.
34 İstanbul'a selamlar arkadaşlar. Türkiye'nin %50'si İstanbul'da çünkü. Şimdi <laughs> kasalara girdik. Efsane bereket İstanbul'a özel sadece 10.000 zula parası geldi. Oradan Süper Nisan'a geçtik hızlı bir şekilde.
Hızımızı kesmiyoruz arkadaşlar. Videodan sıkılmamanız için böyle yani. Böyle yavaş yavaş açıyor. Bir tane açıyor adam, sunucu, öbür sunucuya geçiyor amına.
Reklam giriyor.
Sinir oluyorum, bir de araya reklam çıkıyor. Hiç düşünmeyiz yani ama. TS'de 5 tane adam var. Hepsine bir sunucu söyleyip bir tanesini açıyor adam. 100 tane 200 tane kasa açıyor. Sinirlendiydim bak, yine şey oldum ya.
Doğru söylüyor, haklı.
Bir adet TNT'den eklenti. Yani siz kendi aranızda zevk, biz zevk almıyoruz izlerken ama. Bir adet asil kuantum garantili deste. Bunu videoda açabilirim bu arada. Ne çıkacak acaba? Trans bir sınırsız silah ya. O kadar bir günlük karambit. Son bir tane daha açtım. Bir günlük karamana. Dur ben 17'de açmak istiyorum. Bana 17'de genel kasa açtım bir tane. Bir adet bu genel kası niye böyle ZPMP verir ama. Nisan kası açtım. Horoz garantili.
Evet. Ü, ü, ü.
Ü dedik evet. Bu bir totem arkadaşlar. Bir günlük FNF Pro. Mekatronik garanti.
Buna diyecek bir şey yok.
7 günlük gölge. Ya böyle bol silah çıkan bir kasa olsa hani onu hedeflesek, bu çok karışık yapmışlar. Bir sürü içerik eklemişler içine. Bir günlük M4.
Koy. <laughs>
Koy karışık demişler ama. Truva garantili.
Koy ustam.
Aslında aklıma da geldi bak. O 60 tane açtığımız videoda biraz daha kasa alıp açabilirdik aslında sınırsız çıkarmak için.
Totem.
Yani olmadı neyse. Bir adet 47 neon garantili. Duramıyorum şu an, bunu bitirmek istiyorum. Vendetta susturucu. Köpek balığı. 7 günlük Glock ve çıksın artık.
Ne? Yuh.
Üst üste açtım mı çıkması da bu kadar açtım. Durmayacağım amına. Bak bundan bir şey çıkacak. Şey tak. Ya oyunun sesi çok mu acaba? Ya neyse açtık o kadar. Şimdi mi aklına geldi ama şöyle. Aç amına. <laughs> Gravity garantili.
<laughs>
Yıldırım garantili.
Yuh.
Vendetta gümüş. Gölge. Bir günlük bunlar hep. Sultan garantili. Horoz garantili. İkili bitti ama.
Ve
Bitti ama. <laughs> Serhat sonucu söyle.
48.
48 dedi, lafı koydu. Hemen 48'e girdik.
oha.
Ne açalım? Efsanevi Kasım kasası açtım. Ama hep abi böyle boktan şeyler, iyi bir şey gelmiyor ya. Niye böyle? Çok düşük ama 30 günlük Deagle gelsin sınırsızdı büyük ihtimal. Atlantis garantili. Ha, bir duracağım bir dakika. 7 günlük ekstra şarjör. 7 günlük hızlı canlanma. 7 günlük hızlı canlanma. 7 günlük ekstra şarjör. Yok ama bu şans yok ama efsane bozuk ama devam.
<laughs> Bozuk. Oynamıyorum.
Bir adet neon garantili. Neon desen. Müslüm son sen söyle, sonra ben söyleyeceğim. Sonra videoyu bitireceğim eğer. Çünkü çok uzun oldu.
12.
12 yani çıkmıyor. Bomboş vakit geçiriyoruz gibi ama. 12'de bir tane genel kasa açtım. 25.000 XP çok lazımdı amına. 11 ay elit kasası açtım. Bir adet M93 11 ay alev gizleyici geldi.
<laughs> Ne?
<laughs>
O ne?
Serhat kullanabilir. Bilmiyorum. M6'ya 11 ay susturucu geldi. Bir de M468'e geldi. Dilimde şey kalmadı.
Tüy kalmadı.
Tüy kalmadı. Konuşamadım amına. Terminator üst eklenti. Bir günlük karambit. Bir günlük AUK. Bak bir günlüğün üstüne bir şey gelmesi lazım. Bu kadar açıyoruz. Bir tane daha açtım. 3 tane daha açacağım. Sonra kendim bir 10 tane açacağım, bitireceğim. Evet, baş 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 baş, tamam.
Yuh be.
Sunucu 82'de iyi bir şey çıkıyor diye hatırlıyorum. Hayalleriniz.
Hayalleriniz yükleniyor.
Bir adet asil kuantum. Terminator. Terminator. Böyle diyorsam deste yani.
Zula'ya geri veremiyoruz mu onları?
Yok. Bir günlük kar.
Yuh.
Bir günlük ikili bomba. Evet, çok lazım. Envanteri dizdik arkadaşlar. Zula'yı soyduk bir günlük.
<laughs> TR değil.
Bir günlük kar. Ha, cidden galiba sınırsızları silmişler kasadan. Yağcı adı var orada. Bir günlük M93 R.
Ben faydalandım.
Bir adet galaktik anahtarlık. Transform ön eklenti. 7 günlük çelik yelek.
Vah vah.
Terminator. Bir günlük kar. Galaktik. Bitiyor.
E?
Bir günlük karambit. Bir günlük M93 R. Terminator. Bir günlük karambit. Bir günlük ikili bomba. Ha bu kadar olmaz ya.
Niye bu kadar hype'landın lan bir an?
Sinirlendim.
Ben de sinirlendim. <laughs>
Bir yükseldi.
Bir adet 50 yıldız geldim. Onu da açalım.
Ha o iyi bak.
Onu da açalım.
İyi.
M6 LVRC'ye 11 ay anahtarlık geldi. Al artık şey yaparsınız.
Anahtar.
Enaktar.
<laughs> Anahtarlar nerede?
Hadi son 5 tane daha açıp bitiriyorum. Galaktik koleksiyon. Aa, Galaktik koleksiyon destesi iyiymiş lan. Transform. Bir günlük. 7 günlük AUK. Transform. Galaktik. Galaktik.
Ee.
Galaktik. Aklıma şey geliyor ya. Burak oyundan hani şey vardı ya GTA Vice'de.
Hı.
Hani silah alma yerine gidiyordu, hatırlıyor musun videoyu?
Elimizde yok.
Bakamadım.
Elimizde yok diye böyle silahlar ok.
Seviyorum lan. Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elinize vereyim o zaman. O yok, bu yok.
İzlesem hatırlarım da.
Onu ben buraya belki sıkıştırırım o videoyu. Son iki tane, üç tane açıyorum. Destansı Kuantum garantili deste, bir günlük kar ve bir günlük karambit geliyor arkadaşlar.
31.
Bu videoyu bitiriyorum, biter açmaya devam ediyorum bu arada. <laughs> Süper Kuantum.
Ve Onur Türkçe konuşmayı unutur.
Evet arkadaşlar. Rüyamızda Zula'yı göreceğiz.
Diye ses Türkçe.
Bayağıdır kasa açmamıyor, özlemişim bunu. Tamam neyse, bu video bu kadardı arkadaşlar. Serhat ve Müslü'ye çok teşekkür ediyorum. Günler sonra tekrar bir araya geldik ve açtık kasaları arkadaşlar. Bir sonraki video gelmesi istiyorsanız arkadaşlar şuradan şuradan veya şuradan abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir cümle de karıştı amına. 1500 like gelirse arkadaşlar 3. video sizde olacak arkadaşlar. 50.000 görüntüleme gelirse de olacak arkadaşlar. <laughs>
Doğru diyor.
Doğru diyor arkadaşlar.
Ben orada kelimin görüntülenmeyi.
<laughs> Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.
Bay bay.
Bay bay.
Vay be.